Galatasaray'dan Bertuğ Yıldırım hamlesi. Süper Lig ekiplerinden Hatayspor'da gösterdiği başarılı performansın ardından Fransız temsilcisi Rennes transfer olan Bertuğ Yıldırım Galatasaray'ın radarına girdi. Fransız ekibinin Bertuğ kiralamak istediği belirtilirken Aslan'ın satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde bir girişim yapabileceği belirtildi. Rennes, genç forveti Atakaş Hatayspor'dan beş nokta dört milyon euro karşılığında transfer etmişti. Carlos Vinicius'un yerine Mauro Icardi'yi yedekleyecek yeni bir santrfor arayan Galatasaray bu mevkiye genç ve potansiyelli bir isim transfer etmek istiyor. Peki siz Bertuğ'un Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Bertuğ Yıldırım Galatasaray'a gelsin diyenler videoyu beğensin. Zaniolo Galatasaray'a dönüyor. Galatasaray'ın beş milyon euro kiralama bedeli ve yirmi iki buçuk milyon euro satın alma opsiyonuyla Aston Villa'ya kiraladığı Nicolo Zaniolo, İngiltere'de aradığını bulamadı. Aston Villa'da süre almakta zorlanan ve tüm kulvarlarda forma giydiği yirmi altı maçta dokuz yüz on yedi dakika sahada kalan Nicolo Zaniolo için İngiliz basınında yer alan haberlerde Aston Villa'nın sezon sonunda yıldız oyuncuyla yollarını ayıracağı belirtildi. Habere göre Premier Lig ekibi yıldız futbolcunun satın alma opsiyonunu kullanmayacak ve oyuncu Galatasaray'a geri dönecek. İtalyan yıldızın kiralama sözleşmesindeki detaya göre İngilizler oyuncunun opsiyonunu kullanmadıkları için Galatasaray artı iki buçuk milyon euro daha kiralama bedeli alacak. Zaniolo bu sezon Aston Villa formasıyla iki gollük skor katkısı verebildi. Galatasaray'dan Ndidi bombası. Orta sahaya takviye için yoğun temaslara devam eden Galatasaray'ın Leicester City ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Nijeryalı yıldız Ndidi ile bir görüşme yaptığı iddia edildi. yirmi yedi yaşındaki yıldız oyuncunun transferinin gerçekleşmesi halinde Sarı Kırmızılıların kasasından bonservis bedeli çıkmayacak. Galatasaray yönetiminin Nijeryalı orta sahanın transferi yeşil ışık yakması durumunda kesenin ağzını açmaya hazırlandığı da gelen bilgiler arasında. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray'ın radarına giren Wilfred Ndidi ile İngiltere Premier Ligi'nden üç takım da ilgileniyor. Güncel piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Ndidi'nin bonservis değerlemesi iki bin yirmi bir yazında altmış milyon euroları bulmuştu.
Galatasaray'dan Wonderkid operasyonu. Belçika ekibi Standard Liège forması giyen Türk oyuncu Cihan Çanak için Süper Lig devleri sıraya girdi. Fransız basınına göre Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ve Trabzonspor genç oyuncuyla ilgileniyor. Haberde genç oyuncunun Belçika ekibinden kesin olarak ayrılacağı belirtildi. on dokuz yaşındaki kanat oyuncusunun ara transfer döneminde sakatlık geçirmesi nedeniyle Standard Liège'den ayrılışının ertelendiği de aktarılan bilgiler arasında. Öte yandan Cihan Çanak'ın kısa süre içinde geleceğiyle ilgili karar vereceği de öğrenildi. Cihan, Belçika ekibinde toplamda altmış sekiz maçta forma giydi ve bir gol, beş asistlik performans sergiledi. Sol kanat bölgesinin yanı sıra on numara pozisyonunda da görev alabilen genç oyuncunun piyasa değeri ise üç buçuk milyon euro. Galatasaray'dan Berat Özdemir hamlesi. Gelecek sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılılar milli futbolcu Berat Özdemir'e gözünü dikti. Öte yandan Erden Timur'un da bu transferi çok istediği kaydedildi. Galatasaray, bonservisi El İttifak'ta olan ve sezonu Trabzonspor'da kiralık olarak geçiren Berat Özdemir'i transfer etmek istiyor. Berat geride kalan otuz beş maçta ortalama yedi nokta kırk iki defansif aksiyonda bulunarak girdiği mücadelelerin yüzde altmış birini kazandı. Yine maç başına üç nokta doksan yedi top çalan Berat Özdemir dört nokta doksan beşte pas arası yaptı. Ligin rakip üçüncü bölgesinde en çok isabetli pas yapan futbolcularından biri olan yetenekli orta saha uzun paslarda da üst sıralarda yer alıyor. Galatasaray'da Yusuf Yazıcı bombası. Galatasaray, Teknik Direktör Okan Buruk'un sunduğu liste doğrultusunda transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılı yönetim Milli Yıldız Yusuf Yazıcı'yı kadrosuna katmak istiyor. Şampiyonlar Ligi'ne bu kez çok daha güçlü ve hazır bir kadroyla girmeye kararlı olan Galatasaray'da ana hedef nokta transferleri Temmuz'a kadar bitirerek Teknik Direktör Okan Buruk'a daha verimli bir çalışma ortamı hazırlamak. Galatasaray, Yusuf Yazıcı'nın Lille'deki kontratı biteceği ve bonservis sorunu olmadığı için her gün yeni bir talibi çıkan Milli Yıldız'la bir an önce ön protokol imzalamak istiyor. Okan Buruk, Yusuf'u sadece on numara pozisyonunda değil, santrafor ve sağ kanatta da kullanmayı planlıyor. İşte yeni model Galatasaray. beş transfer, sekiz ayrılık.
Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray bir yandan yıldız transferleri yapmaya odaklanırken bir yandan da mevcut yıldızlarına gelen teklifleri ve kadrosundan gidecek oyuncuları değerlendiriyor. Öncelikli olarak ilk on bire doğrudan yüksek kalibrede katkı verecek bir sağ bek ve bir merkez orta saha transferi gerçekleştirecek olan Sarı Kırmızılılar ayrıca santrafor, kanat ve stoper bölgelerine de alternatif oyuncular almayı planlıyor. Sarı Kırmızılıların listesinde Casemiro, Rafael Varane ve Rafa Silva gibi dünya yıldızları bulunuyor. Galatasaray'ın sezon sonunda Zaha, Tete, Ndombele, Vinicius, Aurier, Nelson, Oliveira ve Halil Dervişoğlu'yla da yollarını ayırmak kararı aldığı öğrenildi. Galatasaray'a genç golcü. Yeni sezon için transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, genç oyunculara da yatırım yapmaya devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip on sekiz yaşındaki genç golcüyü radarına aldı. Sarı Kırmızılı takımın scout ekiplerinin detaylı araştırmaları sonucunda Emre Tezgel'i yakın markaja aldıkları öğrenildi. Tezgel'in bonservisi Stoke City'de bulunuyor. on sekiz yaşındaki forvet için olumlu bir rapor gelmesi halinde transferde harekete geçileceği de gelen haberler arasında. Genç oyuncu bu sezon kiralık olarak forma giydiği Milton Keynes Dons adına yirmi iki maça çıkıp yedi gol ve dört asiste imza attı. Emre Tezgel'in Stoke City ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek.